Efendim? Tamam, sağ olun. Babaannem gelmiş de çıksam olur değil mi? Yani Selim'e çıkabilirsiniz demişti.
Çık. Ben de annemin yanına gidiyorum. Biz de çıkarız birazdan.
Babaannem! Ya sen beni ziyarete mi geldin ya? Yerim ben seni. Oh! Oh! Oh ya!
Dur, dur deli kız dur. Burası senin iş yerin değil mi?
Yemeğe gideceğiz diye nasıl süslenmiş? Yerim seni ben.
Azıcık ciddi ol.
Oh! Ofisimi göstereyim mi sana ha? Hem benim masamı da görürsün.
Yok. İlk günden doğru olmaz. Sonra yine gelirim ben.
İyi peki.
Arzu Hanım, size bir paket bırakılmıştı.
Bakalım. Cennet nasıldı bugün?
Ay paraladı kendini ya Selim'in gözüne girmek için.
Melisa.
Babaanne bak. Arzu Hanım. Bizim şirketin patronlarından biri.
Gençmiş.
Hı hı, genç. Hem de güzel. Çok da başarılı. Tam olmak istediğim gibi bir iş kadını.
İnşallah sen daha iyisi olursun.
İnşallah.
Tamam. Bunu odama bırakın.
Peki efendim.